Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Pokemon kartı açacağız. Ben daha önce bayağı bir açmıştım ama o zaman çekmedim yani video. Bu çok uzun bir video olmayacak çünkü sadece bir paketim var. Ama ondan önce birazcık size nasıl bir kart olduğunu öğretmek istiyorum. Çok fazla uzun sürmez. Bu benim albümüm. Bu arada size söyleyeyim, buradaki kartların hiçbiri Türk değil. Ben Almanya'da yaşıyorum. O yüzden tüm hepsi böyle Almanca. Böyle çıkartmaya gerek yok. Böyle böyle normal kartlar var. Normal bildiğim böyle. Böyle birazcık parlak kartlar var. Şunu çıkartayım ya, tamam gördüm. Neyse boşver, çıkartmayayım. Sonra bir dakika bulmam lazım. Ha, bir de trainerlar var. Eğitmenler var. Şöyle bu parlak bir eğitmen. Sonra böyle şeyler var. Bunlar da Pokemon'ların güçlendirme. Enerjiler var. Böyle bunlara ben holo diye duydum. Ama biz şöyle çerçeve parlaklığı diyelim. Bu çerçeve resim, yani orası böyle parlak oluyor. Tamam, şimdi hızlı ilerleyelim. Koş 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 koş. Bir de böyle şeyler. Burada Magnezone V diyor. Ben V diyorum. Aslında bu bir V. Çünkü yaşadığım için Almanya'da V bu. Ama burada illa sadece V yazmıyor. Bazen V Max yazıyor. Max. Ya da G X yazıyor. G X yazıyor. Tamam. Şimdi hemen bunu kapatalım. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Hemen kartlarımıza geçelim. Öncelikle size göstermek istiyorum. Önlerinde böyle çerçeveler var. Şimdi hemen açalım. Nasıl pek ben aç. Açmaları pek kolay değil yani. Gerçekten çok açma. Yani size hemen söyleyeyim. Böyle şey var. Tamamen önce bilmiyorum. İşte kartlarımız burada. Bunların hepsi Almanca dediğim gibi.
Papamo, elektrik türü, normal. Tentagra, Rotom. Arkadaşlar güzel bir Pokemon. Çeneira. Ay atladık bir tane. Buckle, Kur, Kurtel, Hulupenjo, Voltrim. Arkadaşlar gördüm. Güzel bir Pokemon geliyor arkada. Ve bu parlak gördüğünüz gibi bakın şöyle. Sanki ha yok değilmiş. Bu da normal. Bu da bu ne ya? Niye bu kadar parlak? Bu da normal parlak. Bu da çerçeve parlak. Ha, tamam bu kadar. Bir de basit enerji. Şöyle işte yiyeyim. Bir tane atlamış mıyım? Evet bunlar şu ana kadar en iyisi buydu. Yakında bu seri olacak. Yakında başka video gelecek. Belki yarın. Yani yarın çok olası değil. Ama Perşembe bayağı bir olası var. Şimdi bugünlük bu kadar. Yine böyle bir video yapmak istedim. Herkese bay bay ve görüşürüz.